Kartım yanımda değil. Doğru, yanımda değil. Şu anda ilçe dışındayım zaten. Evet. Bir saniye bakayım. Evet.
Şimdi bir ağaç ve aynı gövdede muşmula yani ve ayva.
Muşmula ve ayva ikisi. Bilemem artık normal yapmışmış yani bu. Oluyor yani. Bir ağaçta iki şey.
Okumam mı gerekiyor?
İki meyve.
Tamam, ben kontrol edip kapatmıştım.
Arazi sizin araziniz değil mi?
Değil. Bir arkadaşım, benim bir arkadaşım İstanbullu.
Evet.
Ben bakıyorum oraya.
Peki bu normalde bunlar aşılanıp olabiliyor mu? Yani muşmulayla ayvayı aynı anda aşılarsanız tek bir şeyden, ağaçtan, gövdesinden çıkabiliyor mu?
Çıkıyor.
Çıkıyor.
Oluyor.
Alo.
Ama diğer meyvelerde bu söz konusu değil.
Yaparsan olur. Onlarda da olur yani.
324 026.
Mesela hangi meyveler olabilir?
Hangi meyve olursa olsun. Olur yani. Değişik.
Peki kirazda bu olur mu?
Olur.
Yani muşmula ile kiraz aynı ağaçta olabilir diyorsun.
Olur. Elma da olur. Hepsi her yerde olur yani. Ayva da elma da olur. Ayva elmaya da olur. Olur yani.
Evet.